Çünkü Rabia benden iyisini bulamaz.
Bravo, müthiş abi.
Peki Ahmet'le çıkabilir mi yurt dışına?
Hayır.
Ahmet'e güvenmiyor musun ya?
Ahmet kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Ahmet ama sen kaç yaşındasın?
otuz.
Ne otuzu lan? Ne otuzu?
Harbiden otuz. Kimliğimi gösteririm aşağıda sana.
Lan ben... Benden bir yaş büyük lan bu. Ben yirmi dokuz yaşındayım, o otuz yaşında. O zaman sana abi diyeceğim. Ama sen bana kısa boylusun ama.
Yo, uzunum senden.
Hani? Kalk ayağa. Ayağa Kalk.
Emin misin?
Kalk. Hani?
Ahmet uzun bu arada.
Aa.
Nasıl lan?
Oğlum Ahmet'in boyu kaç?
Bilmiyorum da uzun. Ya bir yetmiş altıdan büyük.
Bayağı uzunmuş ama.
bir yetmiş altı.
He, Ahmet uzun.
Ya seksen ise yalan olabilir de.
Sevgilim.
Ben Ahmet'i böyle bir altmış falan hayal ediyorum ya.
Yok.